Hepinize merhaba. Gördüğünüz üzere ilk defa videosu çekiyorum. Videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen atın. Bu videoda takas yapacağız. O zaman hadi geçelim. Ama bu dakika hala sen atmadın mı? Neyse hadi videoya geçelim. Burada dondu. O zaman başlıyoruz. Attın. Hadi takas adasına geçelim. Ama ilk önce kıyafeti değiştireceğim. Çünkü bu yere girince yürüyüşü bozuluyor. Giriyoruz askolar. Çok yavaş giriyor. Neşeli ayıcık çıkaracağım. Aha birinin birlik ayıcığı var. Az önce birine birlik ayıcığı da vardı. Bu kıyafet değiştiriyor, o yüzden takas atarsam kabul etmez. Hadi çıksana takas yapak. Aha kavga var. Kimle kavga ediyor acaba? Ayrılsanıza yav. Kesin takas atacak. Ne dedim ben? Ne verecek acaba? Ne istiyorsun ki? Takastan çıktım, iki saattir yazmıyor. Birini bulak. Bebek birlik ayıcığı olan. Sikilmayın diye hızlandırdım de. Hırsız buldum. Bir de atıyor.
Takas yapacak birini buldum.
Te tengo todo pa' mí. Estoy segura que tú no te quieres ir. Yo soy aquí, mami, estoy puesta pa' ti. Espérame, nubita, que esta noche no te dejo dormir. Uh, Esa que te puse tuyo.
Bütün üstüne dripling manitalarınız rock boy. Beni korur ona dam dank etti sonradan. Vurdum onu kafadan, çıktı şimdi komadan. Kalbine üç kez saldırdım, sonra da manitara saldırdım. En diplere hep daldırdım.